Aynen. Bak çöpleri at. Biliyor musun? Merhabalar. Ben burada 6 yıldır bir mağaza işletiyorum. Ama 6 yıldır ben buranın çöplerine daha kurtulamadım. Yani bu aranın bilmiyorum bir şeyi mi var? Şu meydanda hiç bir zaman ne bir düzen oturttu, ne bir çöp şeyleri oldu. Her taraf çer çöp içinde. Yani insanlarımız da biraz duyarsız bu konuda. Yani sağa sola çöplerini atabiliyorlar. Çöp içinde. Mesela şuradaki çöpe bak. Gerçi dükkanın etrafında da çok çöp var. Çok görüntü kirliliği var. Bazen müşterim içeri girmekte de bile zorlanıyor. Bu şekilde dağınık. Eskiden burada köpekler doluşurdu. Elemanlarıma hatta saldırı oldu bir ara. Kalkmadı. Yeraltı çektikleri halde şu dereyi kaldıracaklar. Onları da kaldırmadılar. Vergimizi de veriyoruz. Ve çevre vergisidir, tabela vergisi hepsini de veriyoruz ama maalesef halimiz bu yani. Bu aranın bir şanssızlığı var herhalde. Hiçbir şekilde temizliği, hiçbir şekilde mesela düzeni oturmadı. Ben 6 yıldır buradayım, buna şahit oldum. He, oturmadı yani. Ne kadar süre